Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizler için, Kasım 2024'te Türk ünlülerin aileleriyle ilgili paylaşımlarını derledik. İşte ünlülerin muhteşem aile paylaşımları. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, annesinin bugüne kadar sakladığı fotoğrafını, annem notuyla paylaştı. İşte oyuncunun annesi. Burak Özçivit, eşi Fahriye Evcen ve çocukları Kerem ile Karan ile birlikte, geçtiğimiz gün bir alışveriş merkezinde objektiflere takıldı. Burak Özçivit'e, eşiniz Fahriye Evcen ile birlikte yeniden bir projede olmak ister misiniz, sorusu yöneltildi. Özçivit, bakalım, neden olmasın, zaman gösterir yanıtını verdi. Bir süredir ekranda yeni bir projede yer almayan Barış Arduç, katıldığı gecede bu dönemde babalığa odaklandığını dile getirdi. Şu anki tek görevim evime babalık yapmak. Böyle bir mesai içerisindeyim. Babalığın tadını çıkarıyorum şu anda. Azra Akın 5 yıl aradan sonra tiyatro sahnesine döndü. Eşini bu özel gecede yalnız bırakmayan Atakan Koru, Akın'a tam destek verdi. Ben Azra'yı çok yetenekli buluyorum. Tabii ki yetenekli birinin evde oturmasını kimse istemez. Ben bu konuda onu sadece desteklerim, isteği olursa elimden ne gelirse yaparım. Aslı Enver, eşi Berkin Gökbudak ile ikinci evlilik yıldönümünü bu paylaşımla kutladı. Seni seviyorum Berkin Gökbudak, nice nice senelerimiz olsun. Ceyda Düvenci annesi, babası ve çocukları ile olan fotoğrafını, ailem, huzurum notuyla paylaştı. Ezgi Mola, eşi Mustafa Aksakallı ve oğulları Can ile birlikte alışveriş turunda görüntülendi. Mola'nın yeni imajını soran gazetecilere eşi Aksakallı, ben eşimi her haliyle beğeniyorum. O nasıl mutlu olmak istiyorsa öyle yapsın, benden tam not diye konuştu. Yıldız Çağrı Atiksoy'un, kızı Mira Milena ile paylaşımı. Evrim Alasya ve Kerem Alışık, Paris tatili dönüşü İstanbul Havalimanı'nda objektiflere yansıdı. Yorgun görünen ikili muhabirlerin ilişkiniz hayırlı olsun, bu konuda neler söyleyeceksiniz sorusuna, yanıt vermemeyi tercih etti. Muhabirlerin Evrim Hanım, neden konuşma gereği duymuyorsunuz sorusu üzerine, Kerem Alışık devreye girdi. Biz çok gürültülü susuyoruz. Sustuğumuz yerlerden tanırsınız, fazlasını konuşmaya gerek yok, her şey göründüğü gibi ortada dedi. Perihan Savaş kızı Melek Zübeyde'nin doğum gününü paylaştığı karelerle kutladı.
Gonca Vuslateri'nin ailesiyle 10 Kasım paylaşımı. Emir Ersoy eşi Gökçe Bahadır'ın doğum gününü şu sözlerle kutladı. Dünyanın en tatlı, en duygusal, en romantik, en neşeli, en heyecanlı, en meraklı, en yetenekli ve güzeller güzeli sevgilim MM. Hülya Avşar ise kızı Zehra, eski eşi Kaya Çilingiroğlu ve Çilingiroğlu'nun oğlu Kaya ile, akşam yemeğinde bir araya geldi. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.